kuş okul ve çiçek yeni ev yeni bir hayat ve basit umutlar basit umutlar yaşadığımız sıcak gün gibi keyifliydim arabada sürücü Severistelesle yardımcısının arasına tünemiştim eğri büğrü sokaktan çıkıp Rio Sopolo yoluna saptığımızda harika bir şey oldu at arabası yağ gibi kaymaya başladı büyük bir keyifti bu derken yanımızdan güzel bir otomobil geçti işte Portekizli Manuel Valederes'in arabası dediler. Kanal sokağının köşesini geçtiğimiz an uzaktan gelen bir düdük sesi sabahın sessizliğini doldurdu. İşitiyor musunuz Siyaristides dedim. Bakın Mangaritiba. Sen de her şeyi biliyorsun ha. Düdük sesinden tanıyorum. Atların toynakları yolda lak lak ediyordu. Başka ses de yoktu ortalıkta. Arabanın pek yeni olmadığını fark ettim üstelik oldukça da eskiydi. Ama sağlam ve kullanışlı görünüyordu. İki gidişte bütün pılımızı pırtımızı taşıyabilecektik. Eşek pek güçlü değil gibiydi. Ama ben arabacının gönlünü almaya karar verdim. Güzel bir arabanız var Siyarist'e de istedim. İş görecek kadar. Eşek de ne güzel adı ne? Çingene. Canı konuşmak istemiyordu. Bugün benim için büyük bir gün dedim. İlk olarak arabaya biniyorum. Yolda Portekiz'in otomobiline rastladım ve Mangaritiba'nın düdük sesini işittim. Sessizlik. Sioristedes, Mangaritiba Brezilya'nın en önemli treni mi? Hayır, yalnızca bu hatta çalışan en önemli tren. Çabalarım boşunaydı. Bazen büyük insanları anlamak ne güç oluyordu. Evin önüne vardığımızda ona anahtarı verdim ve dostça davranmaya çalıştım. Size yardım etmemi ister misiniz? Ayak altında dolaşmazsan bize daha çok yardım etmiş olursun. Git oyna. Yola çıkacağımız zaman sana haber veririm. Fırsatı kaçırmadım. Yürüdüm. Mingin Ho artık hep birbirimizin yakınında yaşayacağız diye söyleniyordum. Seni öyle güzelleştireceğim ki hiçbir ayet seninle boy ölçüşemeyecek. Biliyor musun Mingin Ho? Bugün çok rahat ve büyük bir arabada yolculuk ettim. Filmlerde görülen post arabaları gibiydi. Bak bundan böyle bütün öğrendiklerimi gelip sana anlatacağım tamam mı? Irmağın yüksek otlarına yaklaşmıştım. Kirli suyun akışını seyrettim. Geçen gün ırmağın adını söylemişlerdi. Neydi o? Amazon. Tamam Amazon. Ta ileride, aşağıda ırmak vahşi Kızıldereli'nin kayıklarıyla dolu olmalı değil mi Mingino? Kes sesini kuşkusuz öyle olmalı. Daha konuşmaya yeni başlamıştık ki de, kapıyı kapıyor ve bana sesleniyordu. Kalıyor musun yoksa bizimle mi geliyorsun? Kalacağım annem ve ablalarım yola çıkmış olmalı. Ve sağda solda ne varsa denetlemeye devam ettim. Başlangıçta utangaçlıktan ya da komşular üzerinde iyi izlenim yaratmak istediğimden akıllı uslu davranıyordum. Ama bir öğleden sonra siyah çoraba anımsayıverdim. Hemen çevresine ip doladım ve burnumu kestim. Ayak sokulan yerine uzun bir uçurtma ipi gibi bağladım. Uzaktan yavaşça çekildiğinde yılana benziyordu ve karanlıkta müthiş bir etki yapacaktı. Akşam herkes kendi işiyle uğraşmaya başlamıştı. Yeni ev içinde bulunduğumuz ruh halini değiştirmiş gibiydi. Aramızda uzun süreden beri görülmeyen bir neşe sürüp gidiyordu. Kımıldamadan bahçe kapısının yanında bekledim. Sokak direklere asılı lambalarla aydınlatılmıştı. Ama ışık yetersizdi. Yüksek sütleyen kümeleri geniş gölgeler oluşturuyordu. Fabrikada fazla mesai yapan birileri olmalıydı. Ama mesai genellikle saat 8'i pek geçmezdi. Hele 9'u hiç. Bir süre bu iş yerini düşündüm. Orayı sevmiyordum. Sabah insanın içini kasvetle dolduran düdüğü saat 5'te daha da iğrenç geliyordu. Orası her gün insanları yutan, akşam olunca da çok yorulmuş insanları kusan bir canavardı. vardı babama yaptığından ötürü Mr. Scott Wilde'ı hiç sevmiyordum. Dikkat! Bir kadın geliyordu. Koltuğunun altında bir şemsiye, elinde çantası vardı. Yolun üstünde tıkırdayan tahta pabuçlarının sesi bile duyuluyordu. Koşup kadının ardına gizlendim ve yılanı oynatmayı denedim. Bana boyu neydi? Kusursuzdu. Bunun üzerine olduğum yerde iyice büzüldüm. İpin ucunu sıkıca tutup çitin gölgesinde kayboldum. Tahta popuçlar yaklaşıyor, yaklaşıyordu. Biraz daha ve hop! Yılanın ipini çekmeye koyuldum. Yolun ortasında yavaşça kaydı. Doğrusu bunu beklemiyordum. Kadın bütün sokağı ayağa kaldıran korkunç bir çığlık attı. Çantasıyla şemsiyesini havaya fırlattı. Çığlığı kesmeden ellerini karnına götürdü. İmdat, imdat! Bir yılan! Koşun, yardıma koşun. Kapılar açıldı. Ben her şeyi yüzüstü bırakıp eve koştum. Mutfağa daldım. Acele çamaşır sapetini açtım. Kapağı üzerime kapayarak içine gizlendim. Heyecandan yüreğim çarparak kadının çığlıklarını dinliyordum. Ah yardım edin altı aylık çocuğumu düşüreceğim. O an yalnız ürkmekle kalmadım. Titremeye de başladım. Komşular kadın içeri aldılar. Ağlaması ve iniltileri sürüyordu. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Hele her şeyden çok korktuğum bir yılanla karşılaşmak beni bitirdi. Biraz portakal çiçeği suyu için yatıştırır. Sakin olun. Erkekler ellerinde sopalarla, baltalarla, fenerlerle yılanın ardına düştüler. Paçavradan bir yılan uğruna ne de çok şamata kopmuştu. Ama işin en kötü yanı evdekilerin de yani Jandira, annem ve Lela'nın da olay yerine gitmeleriydi. Yılan mı lan değil bu. Bakın eski bir çorap diyordu herkes. Korkudan yılanı geri çekmeyi unutmuştum. Hapı yuttuğum açık ortadaydı. Yılanın ardından ip geliyor ve ucu bahçeye kadar ulaşıyordu. Çok iyi tanıdığım üç ses aynı anda bağırdı. O yaptı. Artık kovalanan yılan değildi. Bütün yatakların altına baktılar, bir şey bulamadılar. Yanımdan geçtiler, hiç soluk almıyordum. Dışarı çıkıp kulübenin çevresini araştırdılar. Jandira'nın aklına bir şey gelmiş olacaktı. Sanırım buldum yerini, diye bağırdı. Çamaşır sepetinin kapağını kaldırdı ve kulaklarıma yapışıp beni yemek odasına sürükledi. Bu kez annem kötü dövdü beni. Terlik kalktı, indi, kalktı, indi. Acıyı hafifletmek ve elini üzerimden çekmesini sağlamak için bağırmam gerekti ama o daha çok bağırdı. Baş belası. İnsanın altı ay karnında çocuk taşımasının ne güç olduğunu bilmiyorsun tabii. Lala alaylı alaylı cümleyi yorumladı. Bu sokağın açılış törenini yapmak için oldukça bekledi doğrusu. Şimdi yatağa haylaz. Acıyan yerimi ovuşturarak dışarı çıktım. Yüzü koyun yatağa uzandım. Babamın kağıt oynamaya gitmesi büyük talihti doğrusu. Son göz gözyaşı damlasını da içime akıtarak ve en iyi dayak ilacının yatak olduğunu düşünerek karanlıkta öylece kaldım. Ertesi sabah erken kalktım. Yapacak çok önemli iki işim vardı. Önce kimseye fark ettirmeden Ortalar bir göz atmak. Yılan hala yerindeyse alacak ve gömleğimin içine sokacaktım. Bana daha başka zamanlarda gerekli olabilirdi ama yoktu yerinde. Yılana bu kadar benzeyen başka bir çorap bulmak da güçtü. Geri döndüm ve din haların yolunu tuttum. Edmondo Day ile konuşmam gerekiyordu. Yaşadığı emekli hayatına göre vaktin daha erken olduğunu düşünerek içeri girdim. Tombala oynamak, kendi deyimiyle biraz eğlenmek ve gazete almak için dışarı çıkma zamanı değildi onun için. Gerçekten de odada oturmuş, yeni bir iskambil falı açıyordu. Günaydın dayıcım, dedim. Karşılık vermedi, duymamış gibi davranıyordu. Bizim evde herkes konuşma kendisini ilgilendirmediğinde onun böyle davrandığını söylerdi. Ama bana karşı davranışında böyle bir şey söz konusu değildi. Hem bu deyimi ne kadar da çok seviyordum ayrıca. Bana karşı hiçbir zaman tam sağır olmazdı. Gömleğinin kolunu çektim ve bir kez daha siyah beyaz kareli pantolon askısının gerçekten güzel olduğunu düşündüm. Ha sen misin? Derken beni görmüş gibi yapıyordu. Bu falın adı nedir dayıcım? Saat. Çok güzel bir ad. Destideki bütün kartları öğrenmiştim. Ama valileri pek sevmiyordum. Nedendir bilmem. Kralın uşağı gibi bir görünüşleri vardı. Biliyor musunuz dayıcım? Sizinle bir iş konuşmaya geldim. Dur da şu elimdekini bitireyim. Sonra konuşuruz. Dedi. Yine de kağıtları çabucak karıştırdı. Çıktı mı? Hayır. Kartları topladı ve bir kenara koydu. Peki Zeze, dedi. Bu iş bir para işi ise eğer, parmaklarını birbirine sürtüp bir işaret yaptı. Bende metalik yok. Bilye almak için beş kuruşçuk da mı yok? Güldü. Belki beş kuruş vardır, bakalım. Elini cebine atacaktı ki onu durdurdum. Şaka ediyordum dayıcım, işimin parayla ilgisi yok. Nedir öyleyse? Gelişmiş olmamın onu çok keyiflendirdiğini, yardım görmeden okuma öğrendiğimden beri aramızın çok düzeldiğini hissediyordum. Çok daha önemli bir şey öğrenmek istiyordum. Şarkı söylemeden şarkı söyleyebilir misiniz? Anlamadım. Şöyle ve küçük kulübeden bir bölüm söyledim. İyi ama şimdi şarkı söylemiyor musun? Tamam, aynı şeyi sesimi çıkarmadan içimden de yapabilirim. Saflığım onu güldürdü ama sözü nereye getirmek istediğimi bilmiyordu. Sorun şu dayıcım, çok küçükken içimde şarkı söyleyen bir kuş olduğunu, şarkıyı onun söylediğini sanırdım. Eh, insanın böyle bir kuşa sahip olması harika bir şey. Anlamadınız, artık kuşuma pek inanmıyorum. Ancak içimden konuştuğum ve kendi içimi gördüğüm zaman oldu bu değişiklik durumu kavradı ve şaşkınlığıma güldü. Açıklayayım Zeze, bu değişimin ne olduğunu biliyor musun? Büyümektesin demektir. İnsan büyüdü mü böyle olur. Yani bilinçlenir. İçindeki o konuşan ve gören şeye bilinç denir. Yakında sahip olacağını söylediğim o şeye bir gün insanı götüren de bilincidir. Olgunluk çağına mı? Güzel, iyi aklında tutmuşsun. İşte o geldi mi? Olağanüstü bir şey olur. Bilinç büyür, büyür ve başımızla yüreğimizi doldurur. Gözlerimizde ve yaptığımız her şeyde kendini gösterir. Anlıyorum. Ya kuş? Kuş, ulu tanrı tarafından küçük çocukların nesneleri keşfetmesine yardımcı olmak için yaratılmıştır. Gereği kalmayınca çocuk kuşu ulu tanrıya geri verir. Ulu tanrı da kuşu senin gibi akıllı olan başka bir çocuğun içine yerleştirir. Güzel değil mi? Güldüm. Bilincim olduğu için mutluydum. Evet, Artık ben gidiyorum dedim. Ya para? Bugün istemem. Çok işim var. Bütün bunları yeniden düşünerek sokağa çıktım. Çok üzücü bir olayı anımsadım. Totoka'nın çok güzel bir iskete kuşu vardı. Totoka taze darı verdiğinde yavaşça parmağına tırmanırdı. Kapıyı açık da bırakabilirdik. Hiç kaçmazdı. Bir gün Totoka onu dışarıda kızgın güneşin altında unuttu. Ve yakıcı sıcak kuşu öldürdü. Zavallıcı avuçlarında sıkan Totoka gözlerimin önünde ölü hayvanın yanağına dayamış ağlıyor, ağlıyordu. Bir daha hiç kuşum olmayacak diyordu. Hiç, hiç. Yanındaydım. Ona şöyle dedim: Benim de Totoko, benim de bir daha hiç kuşum olmayacak. Doğruca şeker portakalımın yanına gittim. Mingino, bir şey yapacağız. Nasıl bir şey? Birlikte biraz bekleyeceğiz. Kabul. Oturdum. Başımı onun cılız gövdesine yasladım. Neyi bekleyeceğiz Zeze? Gökyüzünden güzel bir bulutun geçmesini. Ne yapacağız onu görünce? Kuşumu bırakacağım. Evet, artık ona gerek kalmadı. Gökyüzüne baktım. İşte şu minginho dedim ve ayağa kalktım. Çok duygulanmıştım. Gömleğimin önünü açtım. Bak minginho, kuşumun cılız göğsümden koptuğunu hissettim. Uç küçük kuşum, yükseklere uç. Uçta Tanrı'nın parmağına kon. Tanrı seni başka bir küçük çocuğa yollayacak. Benim için şarkı söylediğin gibi onun için de söyleyeceksin. Hoşçakal benim güzel kuşum. İçimde büyük bir boşluk hissettim. Bak Seze, bulutun parmağına kondu. Gördüm. Başımı Mingino'nun göğsüne dayadım ve bulutun uzaklaştığını seyrettim. Ona hiçbir zaman kötü davranmadım. Başımı dala doğru çevirdim. Mingino... Ne var? Ağlamak kötü bir şey mi? Ağlamak hiçbir zaman kötü değildir bu dala. Neden sordun? Bilmiyorum. Bir türlü alışamadım. Sanki yüreğim boş bir kafes. Gloria beni erkenden çağırmıştı. Göster tırnaklarını dedi. Ellerimi uzattım beğendi. Şimdi de kulaklarını. Ve kulaklarımı gördükten sonra ah zeze diye söylendi. Musluğun başına götürdü beni. Bir bez ıslatıp iyice sabunlayarak kirimi pasımı temizledi. Savaşçı bir pinek kızıl derisi olduğunu söylüyorsun ama bu kadar pis gezen birini görmedim ömrümde. Koş çabuk, papuçlarını giy. Ben de sana temiz giysiler getireyim. Çekmecemi karıştırmaya koyuldu. Çok uğraştı. Ama karıştırdıkça işe yarar bir şeyler bulması güçleşiyordu. Bütün pantolonlarım eskilikten ya delik deşikti ya da örülmüş ve yamanmış durumdaydı. Kimseyi yanıtamazsın. Ne korkunç bir çocuk olduğunu anlamak için bu çekmeceyi açmak yeterli. Şunu giy. En eli yüzü düzgün olanı bu. Dedi. Ve harika bir keşifte bulunmak üzere yola çıktık. Okula varmıştık. Bir yan insan çocuklarını yazdırmaya getiriyordu. Usludur ve sana söylediğimi unutmaz Eze. Birbirlerini seyreden çocuklarla dolu bir salonda oturuyorduk. Sonunda sıra bize geldi ve müdüre hanımın odasına çıktık. Küçük kardeşiniz mi? Evet efendim. Annem kentte çalıştığı için gelemedi. Kadın bana dikkatle baktı. Gözlerini çok iri ve kapkara gösteren kocaman gözlükleri vardı. İşin gülünç yanı erkek gibi bıyıklı oluşuydu. Bu yüzden müdüre olmuştu herhalde. Çok küçük değil mi? diye sordu ablama. Yaşına göre kavruk ama okuma biliyor. Kaç yaşındasın küçük? 26 Şubat'ta 6 yaşında olacağım efendim. Güzel. Fişini dolduracağız. Önce ana ve baba adı. Gloria babamın adını ve soyadını söyledi. Sıra anneme gelince yalnız şöyle dedi. Estapinio de Dayanamadım ve sessiz durmam gerektiğini unuttum. Estafinya Pinok de Nasıl? Gloria kızarmıştı. Pinok diye yeniledim. Annem bir kızıldar ailesindendir. Bununla göğsüm kabarıyordu. Çünkü okulda kızıl derili adı taşıyan tek çocuk ben olmalıydım. Sonra Gloria bir kağıt imzaladı ve hareketsiz, kararsız durdu. Başka bir şey var mı kızım? Okul giysisini sormak istiyordum. Babam işsiz, çok yoksuluz. Müdüre hanımın boyumu posum incelemek için dönmemi söylemesi ve aynı anda yamaları görmesiyle bu sözler doğrulandı. Bir kağıdın üzerine bir numara yazdı kadın ve gidip Dona Yulali'yi görmemizi istedi. Dona Yuloli boyumun kısalığına pek şaştı. Elindeki en uzun okul giysisi bile pantolon giymiş bir civciv görünüşü veriyordu bana. Elimdeki tek giysi bu dedi. Ama bu bile çok büyük geldi. Ne minik çocuk. Götürüp kısaltırım dedi ablam. Bu armağandan ötürü sevinç içinde evin yolunu tuttum. Beni yepyeni okul giysimle görünce Mingin onun ne kadar şaşıracağını gözümün önüne getiriyordum. Ona her gün her şeyi anlatıyordum. Neyin nasıl olduğunu, nasıl olmadığını. Büyük bir çan çalıyorlar. Ama kilise çanı kadar da büyük değil. Anlıyorsun değil mi? Herkes avluya giriyor ve öğretmenin bulunduğu yeri arıyor. Öğretmen bizi dörder dörder sıraya diziyor. Koyunlar gibi sınıfa giriyoruz. Kapağı açılıp kapanan bir sıraya oturuyor. Elimizdekileri içine koyuyoruz. Öğretmen iyi bir Brezilyalı ve iyi bir yurtsever olmak için ülkemizin ulusal marşını öğrenmemiz gerektiğini söylediğinden Yığınla marş öğrenmek zorundayım. Ulusal marşı öğrendiğimde sana da söyleyeceğim tamam mı Mingino? Ve yenilikler birbirini izledi. Kavgalarda, her şeyin yepyeni olduğu bir dünyadaki keşifler. Küçük, bu çiçekle nereye gidiyorsun? dedim. Çok şekerdi, elinde kitabıyla defterini tutuyordu ve iki minik saç örgüsü vardı. Öğretmenime götürüyorum, dedi. Neden? Çünkü çiçekleri seviyor ve bütün çalışkan öğrenciler öğretmenlerine çiçek getiriyorlar. Erkek çocuklar da getirebilir mi? Öğretmenlerini seviyorlarsa evet. Ya demek öyle. Evet. Kimsenin öğretmenimiz Dona Cecilia peyme çiçek getirdiği yoktu. Çirkin olduğu için getirmiyorlardı herhalde. Gözünün üzerinde o leke olmasa belki bu kadar çirkin görünmeyecekti. Ama paydos deli çalıp bahçeye çıktığımızda Pastaneden kremalı börek almam için ara sıra bana para veren tek insandı o. Öbür sınıflara baktım. Her masanın üstündeki bardakta çiçek vardı. Bir tek bizim sınıftaki bardak boş duruyordu. Ama en büyük serüvenim şu oldu. Biliyor musun Minginho bugün yarası oldum. Şu bana sözünü ettiğin gelip sizinle oturması gereken Luciano gibi mi? Hayır aptal. Bir arabanın arkasında yarasalık yaptım. Okulun önünden bir otomobilin geçmesini beklersin. Sonra koşup arkasındaki yedek tekerleğe yapışırsın ve gidersin arabayla. Harika bir şey. Bir kavşağa gelince karşıdan başka araba gelip gelmediğini anlamak için eğilip bakarsın. Sonra şoför yavaşladığında atlarsın. Ama atlarken çok dikkat etmelisin. Hızlı atlarsan kendini kıç üstü yerde bulursun çünkü. Kollarının derisi de yüzülür. Sınıfta ve bahçede olup bitenleri ona anlatarak gevezelik ediyordum okuma dersinde öğretmenimiz Dona Cecilia Payne'in benim için söylediklerini anlattığımda nasıl gururla dikildiğini görmek gerekir. Öğretmene göre en iyi okuyan bendim. En iyi telaffuz bendeydi çünkü. Bu telaffuz sorunu kafamı kurcalıyordu. İlk fırsatta telaffuzumun gerçekten iyi olup olmadığını Edmondo dayıya sormaya karar verdim. Biz yine yarası oluşuma dönelim. Daha iyi anlatabilmek için bunun senin dalına binmek kadar zevkli olduğunu söyleyeyim. Ama benim dalıma bindiğinde tehlike yok. Tehlike yok mu? Ya batıdaki ovalarda dört nala deli gibi koştuğum zaman? Yaban öküzü ya da biz avına çıktığımızda hani unuttun mu? Haklı olduğumu kabul etmek zorunda kaldım Mingino. Çünkü benimle tartışmaya girdiğinde son söylemeyi bir türlü başaramazdı. Ama bir araba var Mingino. Bir araba var ki hiç kimse arkasına atlamak yüreklerini gösteremedi. Hangisi biliyor musun? Portekizli Manuel Valaderis'in büyük arabası. Hiç Manuel Valaderis kadar çirkin bir at işittin mi? Evet çirkin bir at ama ben bu konuda bir şey düşünüyorum. Ne düşündüğünü bilmediğimi mi sanıyorsun? Biliyorum Mingino. Ama şimdi sırası değil. Bırak biraz da idman yapayım sonra denerim. Ve günler büyük bir mutluluk içinde geçiyordu. Bir sabah elimde öğretmenime götürdüğüm çiçekle sınıfa girdim. Çok duygulandı bana bir centilmen olduğumu söyledi. Ne demek bu biliyor musun Mingino? Centilmen çok iyi yetiştirilmiş erkeğe denir. Tıpkı bir prens gibi. Her geçen gün sınıftan biraz daha zevk alıyor ve daha çok çalışıyordum. Kimse okulda benden yakınmıyordu. Gloria küçük şeytanımı çekmeceye kilitlediğimi ve okulda başka bir çocuk olduğumu söylüyordu. Sence bu doğru mu Mingino? Elbette doğru. Öyleyse sana anlatmaya karar verdiğim sırrı anlatmayacağım. Aşağılanmış gibi yanından uzaklaştım. Ama o hiç kaygılanmadı. Çünkü suratsızlığımın uzun sürmeyeceğini biliyordu. Sır o akşam ortaya çıkacaktı. Yüreğim korkuyla çarpıyordu. Sonunda fabrikanın düdüğü çaldı ve işçiler dışarı çıktı. Yazın günler hava kararına dek bitmek bilmiyordu. Akşam yemeğinin vakti bile bu yüzden bir türlü gelmiyordu. Kapıda durup çevremde görünen her şeye bakıyordum. O sırada ne yılanı düşünüyordum ne de başka bir şeyi. Oturmuş annemi bekliyordum yalnızca. Jandira sonunda bu işe şaştı ve ham meyve yiyip karnımı ağrıtıp ağrıtmadığımı sordu. O sırada annemin karaltısı yolun köşesinde belirdi. Gerçekten oydu gelen. Dünyada kimse ona benzemezdi. Yerimden fırladım ve ona doğru koştum. İyi akşamlar anneciğim. Elini öptüm. Yolun ışıkları örgün olduğu halde yüzünün yorgunluktan çöktüğünü görüyordum. Bugün çok mu çalıştınız anneciğim? Çok yavrum. Makinelerin başında öldürücü bir sıcak vardı. Çantanızı bana verin taşıyayım. İçinde boş yemek kabı bulunan çantayı yüklendim. Bugün çok yaramazlık yaptın mı? Yapmadım sayılır anneciğim. Neden beni bekledin? Araştırıyordu. Anneciğim Beni birazcık olsun seviyorsunuz, değil mi? Ötekileri sevdiğim gibi seni de seviyorum. Neden sordun? Nardinho'yu tanıyorsunuz, değil mi? Topal ördeğin yeğenini. Güldü. Hatırladım onu. Biliyor musunuz, annesi ona çok güzel bir giysi dikmiş. Beyaz şeridi de olan yeşil bir giysi. İçinde boyuna kadar iliklenen bir de yeleği var. Ama Nardinho'ya dar geliyor. Giysisini verebileceği bir kardeşi de yok. Satmak istediğini söyledi. Bana alır mısın? Ah yavrum, zaten geçinmekte güçlük çekiyoruz. Ama parasını iki taksitte ödemek mümkün. Pahalı da değil, dikiş parası almıyor adam. Eskici Yakob'un sözlerini ineliyordum. Annem sesini çıkarmıyordu. Anneciğim, sınıfımın en çalışkan çocuğuyum. Öğretmen başarı armağanı alacağımı söyledi. Siz de o giysiyi alın bana. Ne zamandır yeni bir giysim olmadı. Suskunluğu beni korkutmaya başlıyordu. Anlıyor musun anneciğim? Bunu alamazsam hiçbir zaman şair giysim olmayacak. Lala da elinde kalan ipek parçasından bana kocaman düğümlü bir boyun bağı yapacakmış. Peki yavrum, bir hafta boyunca geceleri de çalışıp o giysiyi sana alacağım. Elini öptüm ve yanağım eline dayalı eve kadar yürüdük. Böyle edindim şair giysimi. O kadar güzel olmuştum ki Edmondo dayı fotoğrafımı çektirmeye götürdü okul, çiçek, çiçek, okul. Godofredo bizim sınıfa girene kadar işler yolunda gitti. Dersi yarıda kestiği için özür diledi ve Dona Cecilia Payme ile konuştu. Yalnızca bardaktaki çiçeği gösterdiğini biliyorum. Sonra arkasını döndü ve çıktı. Öğretmen üzgün bakışlarıyla beni süzdü. Dersin bitiminde de beni çağırdı. Sana bir şey söylemek istiyorum Zeze. Biraz bekle çantasını yerleştirmesi bitmek bilmiyordu. Benimle konuşmayı hiç istemediği ve biraz yüreklenmeye çalıştığı belliydi. Sonunda kararını verdi. Godofredo senin hakkında çok kötü bir şey anlattı Zaze. Doğru mu? Başımla evetledim. Çiçek konusunda mı? Doğrudur efendim. Nasıl yaptın? Erken kalkıyorum. Serginho'nun bahçesinin oradan geçiyorum. Bahçe kapısı aralık olduğundan hemen içeri girip bir çiçek çalıyorum. Ama o kadar çok çiçek var ki fark edilmez. Evet ama bu yine de doğru bir şey değil. Yapmaman gerekir. Bir soygun yapmıyorsun elbette. Ama yine de küçük çapta bir hırsızlık sayılır. Hayır Dona Cecilia. Yeryüzü ulu tanrınındır değil mi? Yeryüzündeki her şey de ulu tanrınındır öyleyse. O zaman çiçekler de. Mantığım karşısında ağzı açık kaldı. Başka türlü yapamazdım efendim. Evde çiçek yok. Dışarıda da çok pahalı. Masanızın üzerindeki bardağın hep boş durmasını istemiyordum. İçini çekti. Ara sıra bana kremalı börek almam için para veriyorsunuz, değil mi? Sana her gün para verebilirim ama sen sizden her gün para alamam. Neden? Çünkü kahvaltı edecek parası olmayan başka çocuklar da var. Cebinden mendilini çıkardı ve kaçamak bir hareketle gözlerinde gezdirdi. Corijin Hoy'u tanır mısınız? Kim bu Korijinho? Benim boyumdaki küçük zenci kız. Annesi saçını bir lastikle arkada toplayıp at kuyruğu gibi sallandırır. Anladım. Dorotilio mu? Evet efendim Dorotilio. Benden de yoksul. Zenci ve çok yoksul olduğu için öbür çocuklar onunla oynamayı sevmiyorlar. O da hep bir köşede oturuyor. Bana aldığınız böreği onunla paylaşıyorum. Bu kez mendil uzun süre burnunda tuttu. Ara sıra parayı bana verecek yerde ona verebilirsiniz. Annesi çamaşırcı ve 11 çocuğu var. Hepsi de küçük. Anneannem Dindinha Biraz yardım olsun diye ona her cumartesi günü kara fasulye ve pirinç verir. Annem de sahip olduğum en az şeyi bile benden yoksul olanlarla bölüşmeyi bana öğrettiğinden böreğimi onunla paylaşıyorum. Göz yaşları yanaklarından aşağı akıyordu. Sizi ağlatmak istemiyordum. Bir daha çiçek çalmayacağıma, şimdikinden de çalışkan olacağıma söz veriyorum. Sorun bu değil Zeze, gel şöyle. Ellerime avuçlarını aldı. Bana söz vereceksin. Senden bir şey isteyeceğim. Çünkü eşsiz bir yüreğin var Zeze. Söz veriyorum ama aldatmak da istemem. Eşsiz bir yüreğim yok. Evdeki durumumu bilmediğinizden böyle konuşuyorsunuz. Hiç önemli değil. Bana göre sende eşsiz bir yürek var. Bundan sonra çiçek getirmeni istemiyorum. Sana özellikle çiçek verirlerse başka. Söz mü? söz. Ama bardak ne olacak? Hep boş mu kalacak? Bu bardak bir daha boş kalmayacak. Ona baktığımda içinde hep yeryüzünün en güzel çiçeğini göreceğim ve bu çiçeği bana en iyi öğrencim verdi diye düşüneceğim, tamam mı? Şimdi gülüyordu. Elime bıraktı ve tatlılıkla "Artık gidebilirsin altın yürekli çocuk." dedi.